Önemli bilgiler paylaşıyor bizimle. Profesör Doktor Ekrem Çulfa efendim. Hocam merhaba.
Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun. İyiyiz. Sizinle birlikte olmak, sohbet gerçekleştiriyor olmak çok güzel. Öncelikle ekibim adına, programım adına çok çok teşekkür ediyorum size bizi ağırladığınız için.
Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ankara'ya ve tüm Türkiye'ye ışığımızı, enerjimizi İstanbul'dan yayalım tüm dünyaya diyorum.
Aynen öyle. Efendim, aile ve çift danışmanı Profesör Doktor Ekrem Çulfa ile biz bugün pek çok konuyu konuşacağız. Özellikle hanımlar, beyler ekran başına diyelim. Çünkü iletişimi konuşacağız, ilişkileri konuşacağız, çocuklarımızı konuşacağız.
Kesinlikle.
Çocukluğumuza değineceğiz belki. Biz kayda başlamadan önce, yayına başlamadan önce pek çok konu hakkında konuştuk ama bunu sizinle de paylaşmak istiyoruz. Hocam şimdi kitaplarınıza değineceğim, çalışmalarınıza değineceğim. Aslında e, pek çok konuyla ilgili uzmanlık alanınız olduğunu biliyorum. Pek çok konuyla ilgilendiğinizi biliyorum ama şöyle bir tanıtalım mı izleyicilerimize size?
Tamam.
Siz neler yapıyorsunuz?
Ben aile, evlilik, çift sorunlarına danışmanlık, destek, terapi yapıyorum. Bir nevi ilişki terapisti diyebilirsiniz.
Hı hı.
Bireyler için profesyonel yardım. Çünkü kişinin kendi direksiyonunda gitmesi gerekiyor. Kendi yaşamını sürdürmesi gerekiyor. Daha sonra kişinin e, aile ortamını, arkadaş ortamını ve sevgili, artık sözlü, nişanlı veya eşiyle ilgili problemlerin tamamına yardımcı olduğumuz gibi durmuyoruz, devam ediyoruz. Eğitim, öğretim, kariyer ve diğer yaşamlarında, iş yaşamında da profesyonel destek veriyoruz. Yani bir bütüncül bir şekilde, bir bütün olarak bireyin, ailesinin ve toplumun ve tüm dünyanın yararına e, faydalı işler yaşamasını, en önemlisi de mutlu olma sanatını öğretiyoruz.
Evet, profesyonel bir gözle bunu yapıyorsunuz.
Tabii ki.
Bilimsel bir yaklaşımla yapıyorsunuz.
Bilimsel, profesyonel, objektif bir gözle, hızlı, pratik ve çözüm odaklı bir şekilde.
Hmm.
Ve dahası var. Dahası nedir? Bir kişiye sürekli balık vermiyoruz. Anlatabildim mi? O kişinin nasıl balık tutacağını, o kişinin nasıl mutluluk kanallarını açacağını, nasıl dalga dalga frekansları yakalayıp farklı dil, din, ırktan kişilerle iletişime geçmesini ve onlarla bir uyum halinde, bir konsensus halinde ve koro halinde kişinin yaşamasını da sağlıyoruz.
Hmm.
Yani olaylara hem mikroskobik hem teleskobik bakabiliyor.
Hmm. Peki şimdi iletişim dediniz. Aslında belki de günümüzde çok fazla kullandığımız bir kelime iletişim ama çok az kullandığımız da bir şey iletişim.
Tabii.
Belki de iletişime geçmiyoruz pek çoğumuz.
Kesinlikle. E, tabii.
En büyük sorunlar da iletişimsizlikten dolayı mı?
İletişime geçmek için değil, daha çok savunmak için, haklı çıkmak için, suçlu, suçsuz çıkmak için, yani olaylara aslında ego çatışmalarıyla E, ego yarışmaları halinde devam ediyoruz.
Hmm.
Ben haklıyım, o haksız. Ben suçsuzum, o suçlu gibi. Neyi ispata çalışıyoruz? Böyle mutlu olamayız ki. Sürekli bir haklı haksız olimpiyatlarında değiliz ki. Biz bir bütünün yararına, yani insanlar, hayvanlar alemi, bitkiler alemi, şehrimiz, ülkemiz, e, kıtamız ve dünya genelinde herkesle bir birlik ve dirlik içinde yaşamayı hedeflememiz gerekiyor. Diğer türlü bir tek ben mutlu olmuşum, herkesi mutsuz etmişim veya ben suçsuz çıkmışım ama bütün ailemi suçlu çıkarmışım.
Hı hı.
Savunma halinde iletişim olmaz. Yani kişiye ne söyleyeceğini düşünerek iletişim olmaz.
Hı hı.
Önce iyi bir göz göze diz dize o insanı insan olduğu için Yaradan'ın hatırına, bunca yılın hatırına, insan olma ortak paydasının hatırına o insanla barışık hareket etmek lazım.
Hı.
İnanın kötü niyetli bile olsa size zarar veremeyecektir veya az verecektir. Çünkü onun bilinçaltı sizin niyetlerinizi okur. Siz o kişiye asla güvenmiyorsanız size der ki onun, o kişinin beyni, bu kişi bana nasıl olsa güvenmiyor, olabildiğince zarar veri-, verebilirim çünkü o, o bana güvenmiyor. Bir kişiye güvenmemeniz, sürekli savunma, sürekli suçlama halinde olmanız, hayatınızı cehenneme çevirdiğiniz gibi karşıdaki kişiye de bir insanca, medenice, çağdaşça yaşamak varken, arkadaşça yaşamak varken aynı geminin, dünya gemisinin yolcularıyız.
Hı. Hı hı. Ay hocam ne kadar aslında o kadar güzel anlatıyorsunuz ki keşke bu söylediklerinizi başarabilsek.
Düşünsenize.
Şimdi siz e, aile ve çift danışmanlığı veriyorsunuz.
Tabii ki.
E, belki de bugüne kadar yüzlerce çiftin size başvurduğunu biliyorum.
Kesinlikle.
Çok da güzel sonuçlar elde ettiğinizi biliyorum. Peki e, daha çok hangi sorunlarla ilgili başvuruyor çiftler size?
Tabii. Çiftler güç savaşı için geliyorlar. Ben haklıyım.
Ben güçlüyüm, benim dediğim olacak mı?
Evet, ben güçlüyüm, benim dediğim olacak. Mesela bir bayan gelip demişti ki o benim kölem. Yani kocasını köleleştirmiş.
O benim kölem. Hmm.
Şimdi o zaman sen de kölenin kocası, karısısın dedim ben de ona. Kim diye sorsalar bu hatun kim? Kö-, bir kölenin karısı.
Karısı.
Bakın al buradan düşün.
Hmm.
Anlatabildim mi? Buradan bir bak. De eğer eşinizi köleleştirirseniz siz bir kölenin kocası ya da karısı olursunuz. Bir evlat anne babasını köleleştirirse, hep onun dediği olursa, dünya onun yörüngesi etrafında dönerse çevresindeki insanlar köle, o da kölenin oğlu, kölenin kızı, kölenin kocası, kölenin arkadaşı. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hmm.
Yani herkes yerini yurdunu bilmeli. Anlatabildim. Kişi çok sevebilir.
E, saygı duyabilir, fedakar olabilir ama onu sömürmemek lazım. Çünkü sömürdüğün kişi senin canın ciğerin. Yani yedi kat yabancı değil. Anlatabildim mi?
Belki çocuklarının babası öyle değil mi?
Yani yanındaki kişiyle e, çocukların babasını köleleştirdiğinde çocuklar babaya bakacaklar. Onlar da ya ezik ya da daha asi olacaklar. Anlatabildim mi? İki türlü olabilir. Çocuk ne yapacak bilinçaltında? Benim babam ezikti, benim babam köleydi. Ben öyle bir biriyle evleneceğim ki ben kendimi ezdirmeyeceğim. Bu sefer tersine dönecek.
Tam tersi olacak.
O da karısını köleleştirecek. Düşünsenize. Yani bu en kötü ihtimallerden biri bu ve bu olur. Ol, diğeri ne olabilir? Ya benim e, annem babamı köleleştirdi ama ben karımı hoş tutacağım diyenler de olabilir. Bu çocukluk travmaları insanda iki türlü etki yapar.
Hmm. Hep psikolojide derler ya çocukluğa inelim, çocukluğa inelim.
Ya çok daha iyisini,
Aslında pek çok şeyin temelinde çocukluk.
e, zaten çocukluğa inmeden çoğu sorunu çözemezsin.
Hmm.
Yani seyircilerimiz çocukluklarına inip ya da terapist gözetiminde çocuklarına inip bir bakmaları lazım. O travmaları, acıları, öğrenilmişlikleri, öfkeleri, düşmanlıkları temizlemeden yol alamayız.
Ya da günümüzde bir hareket ederken çocuklarımızı da düşünerek hareket etmemiz gerekiyor ki gelecekte daha sağlıklı bireyler yetiştirelim, değil mi?
Bravo, çok güzel bir konuya değindiniz. Şimdi insan ömrü yaklaşık artık biliyorsunuz on dokuz altmış beş yaş arası genç sayılıyoruz. Dünya Sağlık Örgütü bu şekilde açıklama yaptı. altmış altı seksen yaş arası bizler orta yaşız. Yani biriyle evlendiğimizde seksen bire kadar hesapladığımızda önümüzde belki otuz yıl, elli yıl var. elli yıllık plan dahilinde yedi nesil, bizden sonraki yedi nesli etkiler bu tür e, sorunlar ve yedi cihana yayılır.
Hı hı.
Siz bir kişiye bir gülümseme verdiğinizde o kişi de başka birine gülümser. Gülümsemeyi öğreniriz. Sizin bir Şahla Hanım'ın bir gülümsemesiyle, selam vermesiyle o gün bir milyon kişi selam veriyor olabilir. Böyle iki üzeri n şeklinde artar geometrik seri şekilde.
Hmm.
Biraz matematikselini de kurduğum için o yüzden çok başarılıyım. Devam edelim. Siz eğer karı koca iyi geçinemeyip boşandığınızda çocuklarınız da bo- boşanma bulaşıcı bir şekilde e, devam edebilir. Ya da tam tersi onlar güzel bir yuva kurabilirler. Ama bu çoğunlukla olmaz. Yani az olur bu.
Peki hocam şimdi e, siz de bulmuşken sorayım. Şimdi tamam günümüzde evet e, ne yazık ki boşanma oranlarına baktığımız zaman artıyor. Şimdi dediniz ki e, anne baba boşanırsa çocuk da belki gelecekte e, etkilenecek bundan, psikolojik olarak bunun zararlarını görecek.
Çoğunlukla, çoğunlukla boşanırlar. Evet.
Peki çift anlaşamıyor ve gerçekten çok büyük problemler yaşıyor ve boşanmıyorlarsa e, bu da çocuğu etkilemez mi?
Bu da şöyle bir şey, çocukta evlilik fobisi olur.
Hmm.
Yani çocuk evlenemez. Bırak boşanmayı, hiç evlenemez.
Yazık.
Uzun yıllar yapayalnız yaşar. O yüzden ne yapmak gerekiyor? E, aşkın ömrü e, en fazla maalesef yani üç yıl, hadi bilemedim beş yıl olsun.
Aşkın ömrü üç yıl, en fazla beş yıl diyor hocam sevgili seyircilerimiz.
Evet. beş yıl yani evet. Şimdi çok iyi e, korursanız, çok iyi yaşatsanız da beş yıl sonra
Hocam beş yıl var mı ya? Yani aşkın ömrü o kadar sürüyor mu?
bunu, e, bunu nadir de olsa sürdürebilenler var.
Uzun mu?
Profesyonel yardım alarak karşılıklı iletişim, saygı, sevgi, hoşgörü, sadakat, fedakarlıkla götürenler var. O yüzden kişinin bütün bunları aşkını uzun tutması için sürekli bir tüketim çılgınlığı içindeki toplumdan kendimizi ayırıp aşkımızı, sevgimizi, ilişkimizi özel bir platforma koruyup, koyup, koruyup yiyeceklerimizi koyuyoruz dip frizlere, değil mi?
Değil mi? Saklamak için.
Aşkımızı da tüketmeden düzenli ve güzel bir şekilde götürmemiz gerekiyor.
Ama hocam şimdi günümüzde tabii aşkı, evlilikleri, çiftleri konuşurken e, o kadar fazla uyaran var ki aslında bizleri. İşte bundan yirmi yıl önce belki e, internet hayatımızda bu kadar yoktu. Bundan otuz kırk yıl önce bu kadar sosyal, bu kadar aktif, bu kadar e, işte ne bileyim mesleki anlamda bu kadar çok bir yerlere gidip gelen insanlar değildik. Ama şimdi e, çiftleri de kişileri de ayrı ayrı baktığımız zaman çok fazla uyaran var.
Tabii ki.
Yanlış mıyım? Bu da etki ediyor mu? Mesela sosyal medyada konuşalım.
Şimdi sosyal medyada kişiler çoğunlukla olması istedikleri kişi gibi e, yayınlar yapıyorlar veya fotoğraflar koyuyorlar.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Yani orada hiçbir sorun, sıkıntı neredeyse göremiyorsun.
Evet, bakarsak hiç kimsede bir problem yok.
Yani e, çok özel e, kişi o zaman diyor ki, bakıyor yanındaki kişiye, e, sevgilisine veya sözlüsüne, ya bununla niye evleneyim diyor. Bundan daha alaları var diyor. Elimi sallasam ellisi diyor. Onu hemen bypass ediyor. Bir bahane uyduruyor, ayrılıyor.
Hı hı.
Ondan sonra başka biri. Ondan sonra başka biri. Şu, bu durumda şuna dikkat etmek lazım. Her zaman birlikte olduğunuzun daha iyisi bulunabilir. Her seferinde daha iyisini buldum diye ondan onu daldan dala konamayız. O yüzden bir kişinin oturup önce aşık olmadan önce sevmek, aşık olmak, birlikte olmak istediği kişinin konfigürasyonunu düşünmek lazım. Yani tasarımını. Bu kişinin fiziksel özellikleri nasıl olmalı?
Psikolojik özellikleri, kültürel, eğitim, kariyer, hayalinde daha ilişkiye başlamadan, evet, hayalinizdeki kadın veya hayalinizdeki erkek, hayalinizdeki prens ya da hayalinizdeki prenses.
Yani hayalinizdeki erkek ve hayalinizdeki kadın. Hep bu beyaz atlı prens beklenir ya.
Evet, beyaz atlı prens ya da prensesin gelmesi için kişinin bulunabilir ama fabrikaya sipariş verilecek şekilde olmamalı.
<laughs>
Yani dünyada işte üç milyon bayan varsa onların içinde olmayan hayali bir kişiyi, yani ütopik bir hayal kurmamalı kişi. Karşılaşabileceği, görüşebileceği, makul. Bunda amaç birliktelik değil mi?
Hı hı.
Yani güç savaşı yok, işte e, nasıl diyeyim, para maddiyat savaşı yok. Birlikte olmak istediği kişiyi hayal ettikten sonra bu tür kişiler nerelerde bulunur? Kimin vasıtasıyla tanışabilirim? Sosyal medyayla tanışabilirsin, görücü usulüyle, arkadaş ortamlarında, kutlama ortamlarında, düğün, düğün dernekte olabilir.
Düğün dernekte değil mi genelde?
Kimisi <laughs> annesini gönderiyor, hamamda tanışıyorlar. Birçok yol, yöntem var herkesin kendine göre. Ama insaflı ve vicdanlı olmak lazım. Sen hangi değer ve ayardasın ki hani e, olmayan bir kişiyi istiyorsun? E, bu kadar mükemmeliyetçi davranıyorsun. Daha kendin kemale ermeden hazır e, oyun hamuru gibi oynayabileceğin, değiştirebileceğin ya da mükemmel kişiyi arıyorsun.
Hı.
Aslında sen mükemmel kişiyi arıyorsan mükemmeliyetçi olmaman lazım. Mükemmeliyetçi olursan mükemmel kişiyi bulamazsın. Çünkü o bir hastalık, bir sıkıntı, bir ütopik bir tasarım, ütopik bir hayal.
Ama hocam şimdi o